Faiz, Hazreti Peygamber zamanında, sahabe tabi'in zamanında sermaye ile, ekonomi ile ilgili bir tabir kesinlikle değil. Ne zamana kadar? Daha sonraki dönemlerde de değil, fıkıh kitaplarında falan. İslam alemi Avrupa'nın tesirine girdiği zaman Avrupalılarda çıktı bu. Çoğunun yanıldığı nokta da budur. Tek kelimeyle bunu sınırı piyasa belirler. Faiz riba meselesi sadece dini mesele değildir. Faiz ve riba meselesi, tekrar edeyim, sadece ilahiyatçının meselesi, hocaların, şeyhin meselesi değildir. Onların meselesi olduğundan daha çok ekonomistlerin meselesidir bu.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün faiz ve riba hakkında konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Süleyman Uludağ. Merhabalar hocam. Bugün sizinle faiz ve riba hakkında konuşmak istiyoruz. İlk sorumla başlamak istiyorum. Biz faiz ve riba kavramlarını çok fazla birbirine karıştırıyoruz aslında. Siz bu kavramları nasıl tanımlıyorsunuz? Faiz ne demek, riba ne demek? Bu ikisi arasında nasıl bir fark var? Ne dersiniz?
Bütün dünyada ekonominin temel enstrümanlarından birisi sermaye meselesidir, para meselesidir, mali imkanlar meselesi. Başka bir ifadeyle iktisat meselesi ve ekonomi meselesi. Ekonomide de faizin, paranın, servetin önemli bir yeri vardır. Şimdi bunu dünya çapında düşünürsünüz. Her yerde bu vardır. Riba vardır, faiz vardır, bankalar vardır. Buna evrensel bir mesele olarak görebilirsiniz. Bu açıdan baktığımız zaman İslam aleminde Hazreti Peygamber zamanında, ki onun da iki dönemi var Hazreti Peygamber'in. Biri Mekke dönemi on üç sene sürer, öbürü Medine on sene sürer. Bunu şunun için söylüyorum, Mekke döneminde faiz yasaklanmadı. Medine döneminin de son zamanlarında yasaklandı. Yasaklanması konusunda acelece davranılmadı. Yani acele davranılan konular var ama bunlar daha sonraya bırakıldı. Böyle bir durumu var. Şimdi cahiliye faizin ne olduğunu, ribanın ne olduğunu anlamak için Cahiliye toplumuna, toplumun tarihine, toplumun eğitim seviyesine, bilgi seviyesine bakmak lazım. Toplumun medeni ve ilmi seviyesini dikkate almadan bunu anlamak çok zordur. Şöyle söyleyeyim, Hazreti Peygamber zamanında bir sınırlama getirmek lazım, bölge sınırlaması. Bunu önce Mekke'yi, Medine'yi, Taif'i ve bu civardaki göçmen Araplar, Bedevi Arapları ne kastediyorum birinci derecede. İkinci derecede Arap Yarımadası'nı kastediyorum. Yemen, Körfez ülkeleri, Ürdün vesaire de dahil olmak üzere. Şimdi biz birinci derecesine baktığımız zaman Mekke, Medine, Taif, ki biz oraya Hicaz'da diyoruz. Hicaz bölgesinde okuma yazma yok. Kur'an-ı Kerim bunu açık söylüyor. Ummi bir kavma, ummi bir peygamber gönderdim. Okuma yazma bilenler çok az. O da gelişmiş bir okuma, bir yazma değil. Ayrıca yazı malzemesi de yok. Yani mürekkep yok, kalem yok, kağıt yok. Kağıdı bilmiyorlar. Tahtalara falan yazıyorlar veya başka malzemelere. Şimdi böyle bir dönemde alışveriş her toplumda var. Ne kadar göçebe olursa olsun, ne kadar konar göçer veya bedevi olursa olsun, iktisat olmadan, alışveriş olmadan toplumun yaşaması mümkün değil. Bunu da dikkate almak lazım. Şimdi bu toplum alışveriş yapıyor. Alışveriş yaparken zengini var, fakiri var, muhtacı var, ekonomisi daha iyi olanı var. Her toplumda olduğu gibi şu anda da öyledir zaten. Şimdi okuma yazma olmadığı için, hesap kitapta bilmedikleri için fazla muhtaç durumda olanlar, zaruret halinde bulunanlar zenginlerden borç para alma ihtiyacı duyuyor veya mal ihtiyacı. Onlar da para da tedavülde fazla yok. Arapların kendi paraları da yok zaten. Dışarıdan geliyor para. Şimdi borç alma durumunda kalıyorlar. Bunu mal olarak veya para olarak, altın olursa dinar diyorlar, gümüş olursa dirhem diyorlar veya hurma veriyorlar, hurma alıyorlar, tuz veriyorlar, tuz alıyorlar, buğday veriyorlar, buğday alıyorlar. Böyle alışveriş, aynı alışveriş, yani mal alıp mal verme, başka bir ifadeyle takas. Yani ben yüz kilo buğday alıyorum bir seneliğine, ertesi sene aldığım adama veriyorum. Ama aldığım adam diyor ki ben sana yüz kiloyu bir seneliğine veririm ama bir sene sonra bunu iki yüz kilo olarak almak isterim. Mesela dinar, on altın veririm ama bir sene sonra yirmi dinar olarak almak isterim. Razıysam böyle. Şimdi birisinde mal, servet var, para var. Öbürüsünde ihtiyaç, zaruri ihtiyaç var. Buna razı oluyor. Başka yolu yok bunun. İkinci bir şekli yok yani. Hesap kitap bilmiyorlar ya, yüzde kırk. Şimdi bu böyle olunca buna Kur'an-ı Kerim ezgâfi muzaaf diyor.
Ezafi muzaafı bir verip iki alma demektir. Demin örneklerini verdim. Kur'an-ı Kerim diyor ki bunu yeme, eza, la tekulur riba ezafi muzaafa. Katlanmış faizi yemeyin. Arapların bildikleri riba budur. İleride de söyleyeceğim. Faiz kelimesi Hazreti Peygamber tarafından riba manasında telaffuz edilmiyor. Kur'an'da da yok. Kur'an'da faiz, feyeze kelimesi geçiyor ama ekonomi manada geçmiyor. Alışverişle alakası yok onun. Sadece riba var. Ribanın tarifi de öyle veriliyor. Bir verip iki alma. Bu borca dayanan, yani yüz lira veriyorsun, iki yüz lira alıyorsun, borçlanıyorsun, borcunu iki kat olarak ödüyorsun. Bunun adı nedir Kur'an-ı Kerim'de? Ribadır. Riba manasında başka şeylerde kullanılmıyor. Riba deniliyor. Riba budur. Ondan sonra faiz nedir? Faiz Hazreti Peygamber zamanında, sahabe tabi'in zamanında sermaye ile ekonomi ile ilgili bir tabir kesinlikle değil. Ne zamana kadar? Daha sonraki dönemlerde de değil. Fıkıh kitaplarında falan. İslam alemi Avrupa'nın tesirine girdiği zaman Avrupalılarda çıktı bu. İleride başka sorular var. O zaman da söyleyeceğim bunu. Hristiyanlıkta, Yahudilikte de haramdır. Hristiyanlıkta da haramdır. Ama son asırlarda Hristiyanlar bunu ikiye ayırdılar. Biri faiz, bu caizdir dediler. Öbürü riba, bu haramdır dediler. Şimdi İslam alemi de bu ayrımı oradan aldı. Bunu oradan alırken dediler ki riba haramdır. Bunu kabul ediyorlar. Ondan sonra ama faiz haram değildir. Faiz başka, riba başkadır. Ayrımın sebebi bu. Avrupa'dan alındı bu. Ondan sonra İslam aleminde de yayıldı. Böylece Kur'an-ı Kerim diyor ki cahiliye Araplarına riba yasağı gelince öyle diyor. Riba muamelesi yapanlar diyorlar ki riba da nihayet bir alışveriştir. Normal bir alışveriş. Neden öbür alışverişler yasaklanmıyor da riba yasaklanmıyor? İşte burada diyor ki Cenab-ı Hak riba normal alışveriş gibi değildir. O sebepledir ki diyor ahallallahul bey'a ve harramer riba. Allah alışverişi mubah kıldı, helal kıldı. Ondan sonra ribayı haram kıldı. O haram, bu helal. Haram kılınmasını gerektiren sebep var da onun için haram kıldı ribayı. Öbür alışverişin de mubah olmasını gerektiren sebep var. Onu helal kıldı. Hatta teşvik etti. Alışveriş teşvik edilen bir şeydir. Geçimini sağlaması için, üretim için vesaire. İkisi arasında mahiyet farkı var diyor alışveriş. Şimdi son zamanlarda bahsedilen bu riba ile arada ne fark var meselesi var ya, bu fark buna dayanıyor. Yani o başka, bu başka. Burada şöyle ikinci soruda diyorsunuz ki parayı kiralamak gibi, örnek olsun diye söylüyorum bunu. Faizin caiz olduğunu, helal olduğunu iddia edenler diyorlar ki O kanaatte olanlar faiz bir evi kiralama gibidir. Bu doğru bir tespittir. Faiz öyle. Başka örnekler de verilir. Başka şeyi de kiralayabilirsiniz yani. Sadece ev değil, dükkan, han, hamam, ondan sonra vesaire falan. Bir benzerlik var. Ondan sonra siz buna ne diyorsunuz? Ben bunu şöyle bir misalle izah edeyim size. Ben zenginim, para var. Ondan sonra sen bana geliyorsun, diyorsun ki benim krediye ihtiyacım var. Bana yüz bin dolar ver. yüz bin dolar da bugün bir evde satın alabilirim. Yani şey yukarı fiyatı o kadar. Yani yüz bin dolar verirsin, bir ev sahibi olursun. Ama şimdi şuna dikkat edin. Ben size yüz bin doları verirken borç olarak veriyorum bakın. Arapların verdikleri gibi. O zaman banka veya ekonomideki cari işlemlere göre diyorum ki bir ev alsam ondan sonra yüz bin dolara ayda bana ne getirir? beş yüz dolar. beş yüz dolar bugün ne yapıyor? yirmi bin lira mesela, değil mi? Ondan sonra sen bana diyorsun ki ben senede altı bin dolar vereyim. altı bin dolar ne eder on iki ay hesabıyla ayda beş yüz dolar. on iki ayda altı bin dolar yapar. Demek ki ev kiralasam altı bin dolar veriyorum. Kiralamasam da sana borç versem yine altı bin dolar alıyorum ben. İkisi arasında böyle bir ilişki var ama şuna dikkat etmek lazım. Ekonomi de, para da, kirada, evde hareketlidir. Dinamiktir ekonomi. Yani bugün bakıyorsun ev kıtlığı vardır, kiralar yükselir, pahalanır. Başka bir zaman sermaye yokluğu olur. Sermaye yukarıya çıkar. Çok değil yani bunlar yüzde bir, yüzde iki. Demin söyledim ya, eğer biri yüzde altı getiriyorsa yüzde yedi olur veyahut evler ucuz olursa yüzde dörde düşer, hareketler olur. Bütün dünyada da bu sistem böyledir. Şimdi onu enflasyonla mukayese ediyorlar ya, orada da öyledir. Böyle bir ilişki var. Şimdi o halde bu doğru bir şeydir, kıyaslamadır. Bunu söyleyenler eskiden beri var. Paranın kiraya verilmesidir.
Yani o paranın bedeli olarak alınan para gibi anlıyorum.
Buna paranın komisyonudur diyenler de var kira yerine. Mesela bankadan para alıyoruz ya, banka bizden normal durumda, demin söyledim, yüzde altı faiz alıyor. Bunu niye alıyor diyorlar. Banka kar etsin diye değil de bankanın dairesi var, bankanın çalışanı var, elektriği var, suyu var, masrafları karşılığı. Ona da bir miktarda para da kazanıyorlar tabii de paranın komisyonudur kira verilen şey. Bunu söyleyenler de var. Daha başka örnekler de verilebilir.
Peki hocam, bu durumda bizim banka faizini ribadan ayırma sebebimiz, ribada bir insanı zor durumda bırakabiliyoruz. Orada insan işte Ödeyemeyeceği bir miktar olduğu için zorlanabiliyor, tefecilik gibi de görülebiliyor. Ama diğer açıdan baktığımızda bankadan alınan faizde doğrudan bir insanı mağdur ettiğimiz görülmüyor. Yine de o bankadan faiz aracılığıyla zarar gören, mağdur olan insanlar olabilir. Burada da dolaylı yoldan faizin yine bir zulüme dönüştüğünü söylemek mümkün olur mu?
Demek ki verdiğimiz kira meselesi de böyledir aşağı yukarı. Komisyon meselesi de böyledir. Burada şunu söylemek gerekiyor. Faiz alan mesela yüzde beş diyelim, fazlasını ödemek şartıyla bir senelik faiz alan yüzde beş altı bin dolar aldı ya bir senelik yüz bin dolara mukabil. Ondan sonra çalışmadan aldı diyorlar, bir de onu da söylüyorlar. Banka onu başkasına veriyor. Ondan sonra ondan da faiz alıyor. O adam da başkasına zarar veriyor. Yani dolaylı olarak topluma zarar veriyor veya kişilere zarar veriyor. Bu öyle değil. Yani riba ile faizi burada birbirinden ayırmak lazım. Yani yüzde yüzün sebep olduğu zarar başkadır ama yüzde beşin verdiği zarar başkadır. Şimdi mahiyeti itibariyle ikisi bir gibi görünür. Yani buna derler ki çoğu haram olanın azı da haramdır. Mantık budur onlarda. Yani madem ki yüzde yüz faiz riba haramdır, yüzde bir de olsa o da haramdır diyorlar. Bu yanlış bir mantıktır. Ne için yanlış bir mantıktır? Ben bir ekonomiden misal vereyim. Kur'an-ı Kerim diyor ki yiyiniz, içiniz. Bakın emir sigasıyla insanın gıdaya ihtiyacı var, yani yiyecek içecek. Ama diyor ki israf etmeyiniz. Ne demek? Yeme içmede haddi aşmayınız. Sınırı aşmayınız. Peki aşarsan ne olur? Ve la tusrifu diyor bakın orada. İsraf etme. Yasak koyuyor orada. İnna Allah la yuhibbul musrifin. Allah musrifleri sevmez. Şimdi israf da yeme içmedir. Yani öbürü de yeme içmedir ama bunun bir hududu var. Onu aştınız ve başka bir ayette Kur'an-ı Kerim tebzir kelimesini kullanıyor. Ve la tubezziru diyor. Ve israf edenler şeytanın dostlarıdır diyor. Ama aynı şey yani yeme içme israf noktasına gelince dönüşüyor. Neye dönüşüyor? Harama dönüşüyor. Yasağa dönüşüyor. Derece derece gidiyor bu. Şimdi faiz de öyledir. Yani yüzde yüzü haram tamam, yüzde doksanı tamam haram, yüzde ellisi yani ekonominin şartlarına bağlı olarak söylüyorum ama yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört bu tolere edilebilir bir şeydir. Ayrıca toplumun da buna ihtiyacı vardır. Adam durup dururken almıyor bunu, başka çaresi olmadığı için. Peki faizsiz verse yüz bin doları daha iyi değil mi? Daha iyidir de kim verir ki? Kim kime verir yani? Bir şey alacak ki versin. Nihayet bu da bir ticarettir yani. O seviyede riba ya dahil olmayan mubah bir ticaret yerine geçer. Bu konuda söyleyeceğim daha başka şeyler de var da. Şimdi devam edelim isterseniz. Yani başkasına zarar burada bahis konusu değil. Burada da şunu da söyleyeyim. Yani her alışverişte zarar da olur, kâr da olur. Alışveriş budur yani.
Aldığı faiz karşılığı, aldığı kredide kar edeceğim diye bir şey yok. Yani zarar da edebilirsin. Öbür alışverişlerde olduğu gibi.
Peki hocam, bu durumda yeme içmenin helal olduğu gibi aslında faizin de belli bir miktarı uygun gibi görülüyor. Ama israfın aşırıya kaçması ve haram olması gibi de faizin de riba olan kısmı, başkalarını mağdur eden kısmı haram olarak sayılıyor şeklinde anladım ben. Bu durumda bu sınırı kim belirleyecek? Yani yeme içmeden fazlası olan israfı nasıl ayırt edebiliyorsak aynı şekilde faizden ribaya geçen kısmı ayırt etmek mümkün mü? Burada sınırı kim belirleyecek? Devlet mi belirleyecek? İnsanlar mı belirleyecek? Nasıl anlayabiliriz?
Çoğunun yanıldığı nokta da budur. Tek kelimeyle bunu sınırı piyasa belirler. Şöyle söyleyeyim, ekonomik bir tabir, arz, bir malın arzı çok olur, talibi az olursa ucuz olur. Peki arz az olur, talibi çok olursa ne olur? Pahalı olur. Yani talibi çok ama mal az. Sana bir şey söyleyeyim. Güzel bir örnektir benim için. Bu sene Bursa'da kiraz yetişiyor. Güzel Bursa'nın kirazı falan. Ondan sonra Nisan ayında çiçekteyken kirazlar dondu. Kiraz olmadı. Gittim baktım piyasada dört yüz lira kiraz, kirazın kilosu. Yani yüz lira olması gerekirken kaç kat arttı? Neden? Çünkü arz az, talep çok. Neden böyle oldu? Şimdi Hazreti Peygamber'e sormuşlar. Bir hadis rivayet ederler. Piyasada bazı mallar pahalı oluyor. Tüccar istediği gibi ucuz satıyor, pahalı satıyor. Bir narh koyalım. Narh demek fiyatı sabitleyelim. Herkes o sabit fiyattan alsın satsın. Hazreti Peygamber demiş ki o hadiste el musaggiru huvallah. Narhı koyan Allah'tır. Şimdi don oldu ya, kiraz yok. Allah koydu narhı. Şimdi bakın bu sene balık mevsimi açıldı. Balık çok olursa ucuz mu olur, pahalı mı olur? Ucuz olur. Az olursa ne olur? Tersi olur. Bu kanunla manunla olacak şeyler değil bunlar. Bunlar piyasa ayarlar. Ondan sonra kanun koysanız daha berbat olur. Yani yasak koymuş olursunuz. Yasağı çiğner, hile karışır, şu karışır, bu karışır. Şimdi bu demek değildir ki her konu böyledir demek de değildir. Yani her konuda geçerli değil. Bazı konularda geçerli, bazı konularda devletlerin önceden tedbir alma, mal ithal etme, balık ithal etme, kiraz vesaire gibi görevleri var. Piyasayı koruma yetkililerin görevidir. Piyasayı normal çalıştırmak. Demek istiyorum ki bunu sabitleyemezsiniz. Hayatta öyle bir şey de olmaz zaten. Biraz yukarı, biraz aşağı inebilir bunlar.